Kendi sözünüzün geçeceği bir iş arıyorsunuz ancak sermayeniz mi yok? Becerileriniz veya ilginiz ne olursa olsun bugün sermayesiz para kazanmaya başlamanız mümkün. Ancak şunu da söylemeliyiz ki sermayesiz para kazandıran işler için biraz çaba ve öğrenme süreci gerekiyor. bir. E-ticaret mağazası başlatın. Çevrim içi mağazanızı başlatmak için bir servet harcamanıza gerek yok. Yapacağınız detaylı araştırmalar sonucunda e-ticaret sitenizi açıp satış gerçekleştirebilirsiniz. Elbette çevrim içi kazanılan para becerilerinize ve çevrim içi işinize ayırmaya hazır olduğunuz süreye bağlıdır. Günde sadece birkaç saat çalışarak ayda iki bin ila dört bin Türk lirası arasında kolayca para kazanabilirsiniz. iki. Ev yapımı gıdalar yapıp satın. Ufak maliyetler ayırarak ev yapımı gıdalar yapıp satarak para kazanabilirsiniz. Günümüzde insanlar evde yemek ürünleri yapmaya fazla vakit ayıramıyorlar. Hazır gıda sektörü bir yere kadar insanları idare etse bile insanlar el yapımı doğal ev gıdalarını her zaman ayırıyorlar. Bu işten ne kadar para kazanacağınız tamamen sizin ne kadar başarılı satışlar yapabildiğinize göre değişecektir. üç. Çevrim içi hizmetleri sunun. İkinci bir diliniz mi var? Çevrim içi hizmetleri sunarak para kazanabilirsiniz. Dergiler, bloglar, televizyon programları ve hatta mahkeme salonları olsun birçok kuruluş çevirmenler için büyük paralar ödüyor. Tam zamanlı çeviri işi yaparak ayda üç bin ila dört bin Türk lirası kazanabilmek gayet mümkün. dört. Altyazı işi yapın. Çeviri işinden sonra sermayesiz para kazanma yolundan bir diğeri altyazı işi yapmak. Sesin farklı dillerdeki metinlere çevrilmesi sürekli ihtiyaç duyulan bir durum. Sizin de vaktiniz varsa altyazı işi yapabilirsiniz. Evde herhangi bir sermaye harcamadan sadece vaktinizi ayırarak para kazanabilirsiniz. beş. Bir kurs oluşturun. Başkalarına bir şeyler öğretmeyi sever misiniz? Udemy gibi online eğitim platformları aracılığıyla kurslar oluşturabilirsiniz. Tabii ki uzmanı olduğunuz belli bir alan olması gerekiyor. Kursunuz ne kadar tercih edilirse o kadar para kazanırsınız. altı. Blog başlatın. Oluşturacağınız blogla tutkulu olduğunuz her şey hakkında yazı yazabilirsiniz. Seçtiğiniz konu ne kadar sizle alakalı olursa genellikle o kadar iyi yazı yazarsınız. Büyük bir takipçi kitlesi oluşturduktan sonra elbette sürekli olarak kaliteli içerik üretmeniz önemli bir konu olacak. Uzun vadeli bir süreç olmasına rağmen sermayesiz para kazanma yolları arasında en iyi yollardan biridir. yedi. Alanınızı kiralayın. Fazladan bir eviniz, odanız mı var? Hiç para ve emek harcamadan para kazanabilirsiniz. Airbnb alanınız için kiracı bulmayı kolaylaştırır. Yapmanız gereken tek şey kiralamak istediğiniz mevcut alanlarınızın fotoğraflarını çekmek ve ardından siteye yüklemek. Net ve doğru bir açıklama yazarak alanınızı kolaylıkla kiralayabilirsiniz. sekiz. Mentorluk yapın. Mentorluk kısaca bir konu hakkında daha bilgili ve deneyimli kişinin daha deneyimsiz kişiye bilgilerini aktarmasıdır. Eğer üzerinde başarılı olduğunuz alanlar varsa çevrim içi mentorluk yapın. Sermayesiz para kazanma için harika bir fikir. dokuz. Müşteri hizmetleri işleri yapın. İşletmelerin çevrim içi olarak sunduğu hizmetlerdeki sürekli artış nedeniyle çevrim içi müşteri destek hizmetlerine olan talebin artmasına neden oldu. Artan talebi ise evden bu hizmeti sağlayacak kişiler sayesinde karşılıyorlar.
Siz de bir müşteri hizmetleri temsilcisi olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey temsilcilik veren firmalara ulaşmak. on. İçerik yazarı olun. İyi bir yazarsanız ve Türkçe dil bilginiz iyi ise internet siteleri için içerikler yazabilirsiniz. Hiç şüphe yok ki içerik yazmak geniş bilgi ve araştırma gerektiren zaman alıcı bir iştir. Beyond gibi freelance çalışma platformlarından bu işe başlayabilir ve bin kelimelik bir içerik yazarak ortalama iki yüz lira kazanabilirsiniz. on bir. E-kitap yazın. E-kitap yazarak da internetten para kazanabilirsiniz. İlgilendiğiniz herhangi bir konu veya hobiniz varsa yazmak sizin için daha kolay olabilir. Üstelik kitabınızı satın alacak ve size ödeme yapacak bir siteyle anlaşırsanız satışlarınız da artacaktır. Kitabınızı çevrim içi satmak için çeşitli platformlardan yararlanabilirsiniz. Ne kadar çok okunma alırsanız o kadar çok kazanırsınız. on iki. Online öğretmenlik yapın. Teknolojideki gelişmeler nedeniyle çevrimiçi özel ders, öğrenciler, ebeveynler ve öğretmenler arasında son derece popüler hale gelen bir iş fırsatı oldu. Artık çoğu insan güvenli ve rahat ortamlarında online bir öğretmenden yardım alırken evden öğrenmeyi uygun buluyor. Bu işten vereceğiniz konuya göre ortalama bir saatlik dersten yetmiş ila yüz Türk lirası arasında bir para kazanmanız mümkün. on üç. Amigurumi bebek satın. Amigurumi bebek yapıp satarak para kazanabilirsiniz. Son dönemlerde çok popüler olan amigurumi bebek oyuncakları sayesinde ek gelir elde etmek mümkün. Yaptığınız oyuncakları çeşitli e-ticaret sitelerinden, sosyal medya mecralarından reklamını yaparak satabilirsiniz. on dört. Yemek şefi olun. Mükemmel yemekler yapıyorsanız özel yemek şefi olmayı düşünebilirsiniz. Günümüzde yemek şefleri çok iyi paralar kazanıyor. Siz de özel davetler, günler için yemekler yapabilir ve para kazanabilirsiniz. Daha önce yemek şefi olmak gibi bir deneyiminiz yoksa üzülmeyin. Bunun için çeşitli kurslara giderek de kendinizi geliştirmeniz mümkün. Aylık düzenli olarak yemek şefliği yaparsanız ortalama üç bin Türk lirası kadar para kazanabilirsiniz. on beş. Temizlik yapın. En az evde temizliğe ihtiyaç duyanlar kadar ofislerinde de temizliğe ihtiyaç duyan kişiler var. Sermayesiz bir iş olsa da emek isteyen bir iş. Temizlik yaparak günde en az iki yüz ila üç yüz Türk lirası arasında kazanabilirsiniz. Temizlik yaptığınız insanlar sizden memnun kaldıkça müşterilerinizin de sayısı artacaktır. on altı. Seslendirme yapın. Seslendirme sanatçıları düzenli olarak işler alarak geçimlerini çok rahatlıkla sağlayabiliyorlar. Siz de diksiyonunuza ve sesinize güveniyorsanız seslendirme sanatçısı olmayı düşünebilirsiniz. Her ne kadar sermayesiz iş fikirleri içerisinde değerlendirsek de seslendirmelerinizin kaliteli olması için mikrofon gibi ekipmanlara ufak maliyetler ayırmanız gerekiyor. on yedi. Dijital pazarlama hizmeti sunun. Dijitalleşen dünya ile birlikte çeşitli işletmeler hizmetlerini internet üzerinden pazarlamaya önem gösteriyorlar. Son yıllarda dijital pazarlama dünyası o kadar büyüdü ki henüz bu işi öğrenmek geç değil. Arzın artmasından kaynaklı dijital pazarlama konusunda hizmet verecek birçok insan aranıyor. Tam zamanlı olarak dijital pazarlama uzmanlığı yaparak ayda beş bin Türk lirası kazanabilirsiniz. on sekiz. Tamircilik yapın. Ufak maliyetlerle alacağınız tamir malzemeleriyle evlere tamircilik işleri yapabilirsiniz. İnsanların çoğu evlerinde bir şeyler bozulduğunda işi bilen insanlardan yardım alıyor. Siz de bu konuda bilgiliyseniz tamircilik yapmayı düşünebilirsiniz. on dokuz. Kaz yetiştiriciliği yapın.
Eğer ortamınız müsaitse yavru kaz ya da hindileri alıp büyütebilirsiniz. Büyüttüğünüz kaz ve hindileri yüksek fiyatlara satabilirsiniz. beş on liraya alacağınız kaz ve hindileri ortalama yüz ila yüz elli lira arasında rahatlıkla satabileceksiniz. yirmi. Taksicilik yapın. Ehliyete sahipseniz ve yaşadığınız yerdeki yolları, adresleri iyi biliyorsanız taksicilik yapmayı düşünebilirsiniz. Bu sayede günde iki yüz ila üç yüz Türk lirası kazanabilirsiniz. Bunun için bir taksi durağına gidip şoför arayıp aramadıklarını sorabilirsiniz. Sizlere yirmi adet sermayesiz yapabileceğiniz iş fikri sıraladık. Bunlardan dilediğinizi seçerek para kazanmaya başlayabilirsiniz. Daha fazla iş fikirleri için internet sayfamızı ziyaret edebilir ve bu gibi videoların gelmesi için videomuzu beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz.